Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melek takipçimin isteğiyle tekrardan bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar oda turu videosu çekeceğim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. İlk olarak burada aynalı bir dolabım var. Şimdi hemen aynalı dolabımı açacağım. Burada defterlerim ve okul kitaplarım bulunuyor. Burada tekrardan arkada tokalarımın yani taçlarımın ve burada da görmüş olduğunuz gibi defter kitaplar var. Burada okul notları ile ilgili bir kutu, arkada ise dosyalarım bulunuyor. Burada ise farklı türden oyuncaklarım var. Bunun içinde oyuncaklar, bunun içinde kalemler, burada da değişik ürünler var. Burada da kol çantaları ve bir tane kolonya bulunuyor. Burada annemin ve benim bulunduğu bazı montlarımız var. Burada da oldukça fazla artık gibi defterler ve kitaplar var. En üstte ise yazlıklarım var. Burada böyle bazı küçük oyuncaklarımın bulunduğu bir yer var. Burada bir kutu var ve bozulan iki tane tabletim vardı. Arkada bir tane oyuncak bebek ve burada da ıvır zıvır. Kalemlerimin organizerleri var ve yanda da ise yaptığımız deneme testleri ve kartonlarım var. Bir altta ise özel günler için böyle normal bir mikrofon var. Burada da oyuncak kutum var ve bunun içinde de ojeler var. Burada parti süsleri var ve içinde böyle size evcilik videosu bir gün inşallah gelecek bir kutu. İçinde de onlar var. Şimdi geldik en güzel kısma. Şöyle buraya göstereceğim. Ben niye buraya bazı kalemlerimi koydum? Hemen anlatayım. Çünkü benim masamda biliyorsunuz ki artık derslerim daha çok yoğunlaştı ve sınavlar başladı. Bu yüzden çok fazla gereksiz ürünler bulunuyordu ve bu yüzden de ben de bir yer açtım ve dolabıma koymaya karar vermiştim. Şimdi de burayı gezelim. İlk olarak burada defter ve bir tane kitap var. Burada A4 kağıtlarımın bulunduğu bir kutu.
Burada ise iki tane böyle gene bir kalem ve burada da böyle takı kutusu, kuru kalemler ve fosforlu kalemlerimin olduğu bir bölüm var. Şöyle üstten göstereyim. Burada da takılarımın olduğu yerler var. Kolyelerim falan var. Böyle küpeler falan. Burası biraz dağınık gözükebilir ama özür diliyorum. Burada bir poşet var. Burada şimdi plaj çantam var. Burada bir tane çanta, bir tane resim için dosya. Burada da bir tane çanta var. İçinde cüzdanlar var. Burada iki tane ayıcık. Burada da yine takılar. Eski kullandığım oyuncaklarım ve bir küçük basketbol topu var. <sighs> Bu şekilde. Arkada da teyzemin bana yaptığı bir tablo bulunuyor. Böyle. Bu arada yılbaşı tırnaklarım nasıl olmuş arkadaşlar? Şimdi dolabımın yan tarafına geldik. Burada tekrar bir kutu ve içinde markerımın kalemliği falan var. Şimdi buraya başlıyorum. Burada bir her zamanki süs bir dekor. Burada hikaye kitapları. Burada 4. sınıftan arkadaşımın hediye aldığı bir böyle süs. Burada tokalarım. Burada kolonyalarım. Çekmecede ise hediye gelen sizinle böyle kutu açılımı yapmıştık. Böyle makyaj şeyleri, fırçaları falan var. Burada bir yılbaşılı konseptli bir çorap bulunuyor. Burada da çok eskiden okuduğum kitaplar, günlüklerim ve bir pozitif var. Burada bantım. Burada İngilizce hikaye kitapları. Burada Almanca kitaplarım. Burada ise biraz karışık bir makas. Böyle ayraçlarım full. Burada tokalarım. Ve bir tane sprey var şöyle. Vanilyalı. Hindistan cevizi. Kutuyu da yerine koyuyorum. Burası bitti. Şimdi kızların ilgi alanlarına geçelim. Burada parfümlerim var. Burada da makyaj ürünlerim var. Zaten makyaj ürünlerimi gösteriyorumla ilgili bir özel videom vardı. Bu arada bu lip gloss'u çok seviyorum. Tekrar hediye geldi. Mükemmel. Sürüyorum hep. Çok güzel.
Çekmecenin içi biraz karışık ama bunu düzenleyeceğim. Şimdi burayı açalım. Dediğim gibi burada aldıklarım falan var. Bunu detaysız gösteriyorum. Çünkü bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Burada da sahte sipariş kutum. Bir tane böyle ikili krem ve bir tane parfümüm ve gözlük kaplarım var. Burası da bitti. Burada yatağım var. Böyle duvar süsleriyle kaplı bir duvarım var. Bu arada burada da bir tane ayna var. En sevdiğim köşe bu yatağımın köşesi. Çok güzel bence. Burada çok az squishy'lerimin bulunduğu bir yer var. Burada da yılbaşı konseptli bir alan var. Bu arada arkadaşlar sakın squishy'lerini attın mı diye bir soru sormayın. Çünkü tabii ki de hepsi dolapta. Burada 2025 Christmas için yaptığım çok güzel bir süsleme vardı. Burada gene Christmas Noel Baba ile ilgili bir süs. Burada da masam var. Zaten masayı ayrıntılı ve göstermeyeceğim. Normal bu şekilde göstereceğim. Çünkü masa vlog diye bir, yani masamı tanıtıyorum diye bir videom ayrı bir şekilde var. Burada sandalyem ve okul formam var. Burada boy saatim ve çöp kovam var. Burada dolabım. Üstte bir ayıcık var.